Abi, abi kule, şey adam çıkıyor. Adam çıkıyor abi. Adam çıkıyor. Köprüye adam çıkıyor.
Zombi. Zom Aha gördüm. Vurdum bir tane ölmedi. Bakıyorum ben abi, sen çık. Sol tarafta abi. Ben bakıyorum, sen çık. Aşağıda aşağıda. Aşağıda Yücel abi aşağıda. Arkanda. Helal.
Bir tane daha var. Köprüde galiba.
Ben, ben öldüm abi. Beni vurdu. Oğlum.
Kaça girmedi ya?
Ya. Komik ölüyorum ya.
on sekiz.
O da öldü. Bir tane daha var. Üste. Bana yardım. Ya da gelmeseniz olur. Ben tek başıma zaten döküyorum. Burada O T S var.
Aa.
Abi kimse gelemedi hala.
İlk köprü, ikinci köprü.
ikide.
Server kaçtı abi? Anlayamadık ki.
on sekiz.
on sekiz mi?
Ben sekize girdim.
Ben de sekize girdim.
Evet.
Bu da öldü.
Nasıl satayım?
Tamam gerek kalmadı arkadaş.
Dağıla bilirsiniz.
Havada crash yedim.
Çağatay sen misin?
Permatik'te ben varım abi.
Tamam.
Ben de girdim.
Diyorum.
Ben de girdim.
Abi adam
Biri sıkıyor.
geri girdi.
Neyden içeri giriyor?
Evde abi evde. Bu geçen araştırmaya çalıştınız ya bir eve.
He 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 he. Oraya hiç gerek yok abi. Şu an ben çünkü acayip üstüm inanılmaz oldu. Orada da bir adam vurdum Çağatay. Galiba. Ya da vurmadım mı? Ne oldu ben onu da anlamadım. Heh. Ben bir D C atayım abi. Bunda O T S varmış. Ben şuradan.
Permatik öldü.
Aynen arkadan geliyor abi.
Demin beni vuran adam geri gelmiş.
Abi üstümde armor bile yok ya. Armor. Armorsuz adamı öldüremediler. Çağatay bana yardım abi. Riot nerede bunda? Riot almamış mıyım? Heh.
Adam herhalde girdi mi yine arkadan.
Arka taraftan doğuyor o. İte-, itemine gitmeye çalışacak. Şey doğuyor diyorum.
Bak bizim burada adam var mı?
Vallahi ben görmedim abi.
Ha, yok sordum.
Ben görmedim.
Çağatay adam köprünün altında. A- arka tarafında duruyor. Sağlık kırığı tarafından da geliyor. O büyük ihtimal arkadaşlarını bekleyecek herhalde. Toplu da alacaklar onlar. Bir tane öldü burada.
Heh, orada vardı zaten.
O öldü. Tamam. Ya arkadaş. Evet Regavat. Devam et, köprü altına gir. Arkasından dolan Medin. Medin arkasından dolan abi.